Arkadaşlar S A kanalımıza hoş geldiniz. F P S'im bakın yüz kırk dört sabit. Neden? Çünkü monitörüm yüz kırk dört hertz. Yani bu bilgiyi bakın alın, kullanın. yüz kırk dört hertz monitör. Ne işe yarıyor arkadaşlar? Vallahi hiçbir işe yaramıyor. Ne bileyim ama aynı yani. Böyle yok iki yüz kırk olmuş, beş yüz kırk olmuş, aynı hepsi. Kim çıkarıyorsa o monitörleri zaten. Ha şey, C S'de beş yüz F P S alırsanız adam vurma sayınız artıyor arkadaşlar. Bunu İrfan kanıtladı. Yani bu kanıtlanmış bir şey. Evet arkadaşlar, öldük görüyorsunuz. Ee, eğer W açmazsanız kuleden hasar yersiniz. W açtığınız zaman, kuleye yaklaştığınız zaman W falan gidiyor arkadaşlar. Öyle işte. Öf, valla bir enerji patlaması oluyor şu an. Konuşurum böyle salak salak sabaha kadar. Yani şu an öyle yani. Arkadaşlar G T A arkadaşlarını sikeyim. Yarın videoyu da ben çekeyim ya, ben konuşayım. Bütün gün konuşurum. G T A R P videosu gelecek. Ee, Emir abiyle. Emir abimiz ama yani. Abimiz. Ya da belki de hiç gelmez, bilmiyorum. Girmeyiz. Ama girmek istiyorum. Çünkü o kadar şey yaptık girmek için. Yok onu indirin, yok şunu indirin. Yok kayıt olun. Sikerler öyle işe. Orospu çocuğu bir oyun oynayacağız. Ne, ne uğraştırıyorsun? Biz bunları alamayız. Öyle sokacağım ama almıyor. Ben ar-, şimdi tek kişiyim burada. Ha bir dakika, on adam yazmış lan. Şey, arka, sen burada şu an tek kişiyim, arkadaşlara mesaj ne? Ananı sikeyim, bir de konuşabilsem arkadaşlar. Burada konu anlatıyorum. Konu anlatımı arkadaşlar. Konumuz edebiyat. Şey. Ne? Neydi lan? Fevrusani'nin dönemi. Öyle bir dönem yok. Neferusani'nin. Neydi lan? Sen bilmezsin şimdi edebiyat. Neferusani'nin dönemi. Neydi? Arkadaşlar neyse. Boş verin. Bugün kahve içtim arkadaşlar. Şekerli kahve içtim. Yani şekerli kahveydi yani arkadaşlar. Hayatımda ilk defa kahve içtim. Çekirdek, çekirdek yemedim.
Sonra ee, etrafı inceledim biraz. Böyle böyle mal mal. Böyle oturdum etrafa baktım. Sonra baktım etrafta hiçbir şey yok. Neyse ben biraz mide uçayım. Yani arkadaşlar öyle. Mide uçtuk. Esrarı bilmezdim. Ben şu müziği bir arkaya açayım ya, dur. Ananı sikeyim, ne oluyor arkadaşlar, video gitti. Şey ne videosu ya, oyun gitti, oyun oyun. Ana alo. Alo. Esra oha oha on bin on bin. Gördün mü lan on bir bin. Ses geliyor alo alo. He. Geldiğini biliyordum, öyle olay olsun diye alo diyorum. Aha gitti gitti gene gitti. Ana. Bütün işi bu piç bot müzik. Lan. Neyse gidiyorum ben. Aa durdu. Lan. Lan lan. Bak botu kapattığımda son dokuz M S düştü ya. Arkadaşlar. Vallahi iyice şizofren oldum biliyor musunuz? Şizofren. Şizofren. Kendi kendime konuşup konuşup mal mal konuşup konuşup duruyorum. Konuşup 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 konuşup.
Ama mallık, mallık kimden sorulur arkadaşlar? Şimdi böyle etrafınıza bakın. Mallık, mallık benden sorulur. Ya piç ettiniz oyunumu. Oğlum bunlara da sinir oluyorum be orospu çocuğu, o zaman girmeyeceksin böyle oluyorsa, takım oyunu bu piç. Aha aha ne oluyor? Aha. Kill aldım. Vallahi kill aldım. İşte bu ya. Neredesin lan? Uçuyorum uçuyorum, bekle geliyorum yanına. Bir de Q atayım, dur dur. Oh. Esrarı.
İsmim öyle kalıcı ki yokluğum
Arkadaşlar artık YouTube'u işim haline getiriyorum. Yani YouTube, YouTube benim işim. YouTube, YouTube benim işim. YouTube'u düzenli olarak video atıyorum arkadaşlar. Her gün bir video. İkinci kill. Ama
bu kıvılcımları yıldız ateşine çeviririm.
Arkadaşlar uçuyorum. Uçamadım. İndirdiler. Uçuş izni almam gerekiyormuş. Mayday, Mayday, kule uçuş izni istiyorum. Arkadaşlar izin geldi. Çok çabuk geliyor bizde işler öyle. Hızlanmak için ne almam lazım lan benim? Bir şey almam lazım değil. Alacağım item bu. Yes.
Galiba.
Bak şimdi uçacağım gene tekrar.
İşte bu. Benim Y tuşum neden çalışmıyor? Y tuşuna basınca neden kamerayı açıp kilitlemiyor? Aa. Kaç kaç kaç.
Kurallarımıza göre yaşar. Yıldızları gökten indiremezsin.
Uçurum. Aman. Aman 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 aman. Lan. Wow. Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Tabi bunu şu an kimse duymayacak ama olsun. Like atmayı, like, like atmayı, İspanyolca konuşabilir miyim arkadaşlar? Bence konuşurum yani. Çok İspanyolca uygunum ben. Hemen size bir kelime söyleyeyim. Puta madre. Arkadaşlar ne demek? Ne demek? Küfür. Bunu bana hapishanedeyken öğrettiler. Biliyorsunuz üç sene yattım ben. Cezasını çektik yani. Neyse. Ne anlatıyordum lan? Ya beyler filminiz bari totemi değiştirin amık ölmeyeyim.
Neden mi? Çünkü bütün
Aha. Arkadaşlar pardon. Pardon. Esrarı bilmezdim. Harman oldum. Dararan.
edilmedi bile.
Bir dakika. Oh shit. Arkadaşlar kamerayı şarjdan çıkarıyorum. Yarın çekim var. Ne çekimi diye sormayın. Söylemem arkadaşlar, gizli. Tamam. Devam. Oynayabiliriz arkadaşlar. Tek atmaya devam. Emir abinin yanına geldik ama Emir abi bizden kaçıyor.
Benimki
Bilmiyor ki biz ondan daha hızlıyız. Emir abi ölmeye gitti şu an resmen. Yardım edin lan pezevenkler. Lan! Piç! Nereye gidiyorsun? Aa, Fizz'i şimdi. Aha üçüncü kill lan. Dayı. Aha.
Neyse. Aha. Sayende mi? Şu canlı yayını keşke kaydetseydim ya. Çok güzel çıldırmıştım oğlum ya. Lan. Orospu çocuğu. Oğlum Y tuşu LoL'de kalktı mı lan? Sende Y tuşu çalışıyor mu? Oğlum Y tuşu çalışmıyor ben. Arkadaşlar benim O harfim yok. O yazamıyorum. <laughs> Ay. Lan.
Yıldızları gökten indiremezsin.
Konya yolundayım Konya. Lan. Neresi? Konya yolundayım. Konya. Görebileceğin en kötü araba benim.
Enerji asla yok olmaz.
Emir abi. Alo. Ha, abi şimdi sana bir soru soracağım. Hemen soruyorum. Şimdi Javier abi gel dedi ki sana. <laughs> Dedi ki Ömer'i M S N'den sileceksin. Dur. Savaşıyorum şu an. Şimdi siler misin silmez misin? Şimdi Javier abim geldi sana dedi ki Ömer'i M S N'den sileceksin. Siler misin silmez misin? Aa dayı cevap vermiyorsun. İkili alacaksın diye Allah senin belanı versin. Kafa attı. Kafa attı. Javier. Javier kim? Tam anlatacağım birazdan.
Neden mi? Çünkü bütün yıldızlar yeniden doğar.
Esrarı ananı sikeyim, Emir abi çıktı sandım. Üzüldüm ya.
Hakkında anlatılan
Dın dın dın. Dırı dın. Bunlar orman gelir kalbi alırlar. Ne kalbi lan? Neresiymiş lan, ne kalbi? Ha inhibitörü mü diyor? Hı hı mı? Sen çok değiştin Emir.
yıldızlar
Ben buradan kuleyi alıyorum. Aha. Aldım kuleyi. Alamamışım. Sağ ol. Lan oyun bitmez. Oh iyi bitmedi. Ben de eskiden böyle uçuyordum biliyor musun? Sonra işte hava durumu kötü oldu biliyorsun. Artık havalar iyi değil yani. Havalar bile bozdu yani. İşte sonra Amerika öğrenmiş bunu. Dedi bir daha uçamazsın. Yasak. Sonra ben de aradım hemen. Present present'ı.
Beni hayrete düşürdü.
Dedim abi olmaz. Uçuş izni ver. Lan piç. Kesme lan. Yarrak. Oğlum eş yanıma geldi kesmedi gitti lan. <laughs>
Bana kaç kule yıkmam gerekiyor?
Oğlum oyun tutun lan. Karma niye A F K ya?
Ekseninden çıkmış. Çarpıklığı beni binlerce yıldır çileden düşürüyor.
Var ya oyunu bak otuz saniye tutun bitiririm. O kadar yani. Piçler.